Merhaba kripto para severler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda seçmiş olduğum altcoin'lerin analizini yapacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımızda yeni oluşturmuş olduğumuz iki oynatma listesinden bahsetmek istiyorum. Basit Teknik Analiz serisiyle göstergeler serimiz kanalımızda aktif bir şekilde güncellenmekte ve düzenli aralıklarla yeni videolar eklemekteyiz. Açıklamaya bu oynatma listesinin linkini koyacağım. Temel analizde yeniyseniz ve kendinizi geliştirmek istiyorsanız o videolara mutlaka göz atmanızı öneririm. Şimdi hemen analiz videomuza geçiş yapalım. MDT Coin ile analizimize başlayalım. Günlük grafiği karşımıza. Günlük grafikte düşen bir trendimiz var. Trendimiz 2022 yılının Mart ayından itibaren gelmekte ve trende 1, 2, 3 ve 4. olarak da bugün temas ediyoruz. Bu 4. temasta ise kırdığımızı sizlere söyleyebilirim. Hacimli bir şekilde kırıyoruz. Günlük grafiktir. Günlük grafikte geri çekilmede bir test gördükten sonra bir değerlendirme yapabiliriz. Bu trend üstünden ki trend altı stoplu olacak şekilde. Fakat bu trendin büyük yükselişini başlatmadan önceki son satıcılı mum var. Şuradan baktığımda 3 gün önceki mum, siyah mum. Fiyat gün içinde oraya kadar iğne atabilir. Ona göre stoplarınızı koymanızı tavsiye ederim. Sizlere hani boşu boşuna stop olmanıza gerek yok. En azından stop olduktan sonra trend yönü aşağı doğru ilerlesin, yukarı doğru ilerlemesin. Buradan alacağınız bir işlemle beraber hedefiniz 0.038 dolar seviyesi olabilir. İlk aşamada ki bu seviyeyi de mor kutuyla gösterdim. Şimdi buranın üstüne bayağı bir iğne atıyoruz 0.038 dolar seviyesinin üstüne ve fakat kırılım gerçekleşmiyor. Bu bulunduğumuz gün itibariyle çok hacimli bir kırılım geliyor. O yüzden bu bölgeyi hedef olarak alabilirsiniz. Geri çekilmelerde eğer gün içindeki küçük yapılarda 0.038 dolar seviyesi üstüne yukarı yönlü market kırılımları görürseniz orada da alımlar değerlendirebilirsiniz. Yani trendi beklemek zorunda değilsiniz. Bu tamamen sizin risk iştahınıza kalmış, risk yönetiminize kalmış bir şekilde, sermayenize kalmış bir seviyede. Atıyorum 0.038'den denedikten sonraki orada da stop olursanız düşen trendlere deneyecek sermayeniz varsa kendinize ona göre ayarladıysanız o şekilde ayarlayabilirsiniz. Yukarıda direnç seviyelerimize baktığımızda ise hani fiyatı büyük yapıda bakacak olursak 0.062 dolar seviyesi ile 0.077 dolar seviyesinde ana dirençlerimizi görmekteyiz. Trendin tekrardan altına düşmesi durumunda fiyatımızın desteklenmesini beklediğim iki seviye var ki bu iki seviyenin de geçmişi var. Şu anda ekrana sığmadığı için göremiyorsunuz. Fakat bu seviyeleri grafiklerinize yerleştirip geçmişine bakarsanız bu seviyelerin geçmişte efektif bir şekilde çalıştığını göreceksiniz. 0.022 dolar seviyesi ilk destek seviyemiz olacaktır. Buranın altına göreceğimiz günlük kapanışlar fiyatı 0.016 dolar seviyelerine kadar bir geri çekilmesine sebep olabilir. MDT Coin için takip ettiğim seviyeler bu şekilde.
Görüşlerim bu şekildeydi. Şimdi ikinci altcoin'imiz olan CHESS coin'imize geçiş yapalım. Özellikle harfler şeklinde okuyorum ki daha iyi anlaşırsın. Öncelikle günlük grafiğe baktığımızda yine kritik bir seviye var. 0.34 dolar seviyesi üstünde defalarca kez iğne atıyoruz ki bir bölgeyi özellikle mavi kutu içine aldım. Çünkü orası bizler için tehlikeli olabilir. Ve bu seviyenin üstünde günlük kapanış gelirse retestle beraber 0.55 dolar seviyelerine kadar yükselen bir trend çizme ihtimalimiz var. Yani ekrandaki mor kutu. Fakat bu geçmişte atmış olduğu iğneler 4 saatlik grafikte daha düşük zaman dilimlerinde baktığımızda fiyatın olası dönüş noktalarını bizlere gösterebilir. O yüzden 4 saatlik grafikten bu mavi yuvarlak için aldığım bölgeyi incelemeniz gerektiğini öneririm sizlere. Hani incelerseniz daha iyi olur. En azından pozisyonlarınızı taşırken daha doğru çıkış noktalarını bulabilirsiniz. Aşağı yönlü seviyelere baktığımızda ise az önce dediğim gibi bu son yükselişi yaptırmadan önceki satış mumu yani siyah mumumuz bize kadar gün içinde iğne gelebilir. Yani oraya kadar sarkmalar gelebilir. O yüzden stopunuzu ona göre koyun. 0.34 dolar seviyesinin altında net kapanışlar görmemiz durumunda ise fiyatın ana destek bölgesi 0.21 dolar seviyesi olacaktır. CHESS coin içinde seviyelerimiz bu şekilde. Bu seviyeleri takip edebilirsiniz. Aynı zamanda başka coinlerle ilgili sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Açıklamada Twitter adresim de var. Oradan da beni takip edip oradan da coin sorabilirsiniz bana. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın.